Merhaba izleyicilerim. Sizin için negatiflerin gitmesi için ya yapıyorum arkadaşlar. Defne yaprağını yakıyorum. Bütün burçlara da yapıyorum arkadaşlar. Negatifleriniz inşallah yok olur arkadaşlar. Sizin için defne yaprağı yakıyorum. Terazi burçları için yapıyorum. Bütün burçlara yapacağım arkadaşlar. İyiyse niyetiniz negatifleri yok etsin. Niyet ettim, niyet eyledim. Bütün negatiflerin gitmesini arkadaşlar. Bütün burçlara yapacağım arkadaşlar. Terazi burçlarım sizin için de yapıyorum. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Bütün problemleri yok etsin arkadaşlar. Niyetinizi tutabilirsiniz sevgili terazi burçları. Sevgili terazi burçları sizin için yapıyorum sevgili terazi burçları. Negatifinizi yok etsin inşallah. Niyet ettim, niyet eyledim. Bütün evliler huzurlu olsun. Bütün bekarlar huzurlu olsun. Bütün terazi burçları için yapıyorum arkadaşlar. Bütün negatifleri yok etsin arkadaşlar. Sizin için yapıyorum. Sevgili terazi burçları için yapıyorum arkadaşlar. on iki burcuda yapacağım arkadaşlar. Neyse haliniz çıksın arkadaşlar. Niyetinizi tutabilirsiniz sevgili terazilerim. Evli olanlar, bekar olanlar hepiniz de tutabilirsiniz. Sizin için yapıyorum sevgili sevgili terazilerim, sizin için yapıyorum. Bütün abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan'ın kardeşlerime çok çok teşekkür ederim. Özbekistan'a çok çok teşekkür ederim. Avusturya'ma çok çok teşekkür ederim. Almanya'ma çok çok teşekkür ederim. Türkiye'me çok teşekkür ederim. Bütün sayamadıklarım daha. İzleyen, izleyici arkadaşlarım çok çok teşekkür ederim hepinize de. Sevgili terazilerim size de yapıyorum. Negatifleriniz inşallah gitmiştir sevgili terazilerim. Sizin için yaptım. Neyse göster, dileğinizi tutabilirsiniz arkadaşlar. Sizin için yapıyorum. Sevgili teraziler, sevgili terazilerim için de yapıyorum. Sevgili terazi arkadaşlarım, kardeşlerim, neyse çıksın arkadaşlar. Dileğinizi tutabilirsiniz arkadaşlar. Sevgili terazilerim, evli olan terazilerim, abone olan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ederim ayrıdan. Terazi burçlarıma, abone olan arkadaşlarıma, izleyenlerime, bütün abone olan olmayanlara çok çok teşekkür ederim. Sevgili terazilerim, evli, evlenmişsiniz, evli olanlar, evli olanlar arkadaşlar, evliliğiniz önceleri Biraz iyi değildi arkadaşlar, normaldi. Ama şimdi şu andan itibaren evli olan teraziler mükemmel mucizeler geldi. Evli olanlar çok güzel geldi arkadaşlar. Mükemmel mucize geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bütün dilediğiniz oldu sevgili terazilerim. Sizin için yapıyorum. Evli olanlar mükemmel mucize oldu artık. Evliliğinizde kavga gürültü biraz vardı arkadaşlar. Problemlerin vardı ayrı da. Biraz vardı. Ama onları noktaladın, çok güzel oldu. Evli olanlar, evli olanlar mükemmel mucize geldi. Seni de mucize geldi arkadaşlar. Evli olup da çocuğu olan bir oğlan bir kız olur zaten terazilerin. Mükemmel mucize geldi. Tatile gidebilirsiniz. Çok güzel, başlangıçlarınız çok güzel. Ev alabilirsiniz, iş yeri kurabilirsiniz. Mükemmel mucize geldi. Sevgili terazilerim, sevgili terazi arkadaşlarım, biraz sıkıntıların var, problemlerin var, yüzleşmelerin var, biraz problemlerin var. Ailenin içinde bir nankörlük var arkadaşlar. Evlilik hayatında bu. Akraban bu, tanıdığın bu. Nankörlük var arkadaşlar. Yüzleşme olabilir, dedikodu olabilir, yüzleşme olabilir arkadaşlar. Problemler var. Sevgili arkadaşlar, evlilik durumunda biraz problemler var. Şimdi şu aralar hafif. Fazla değil ama. Biraz yüzleşme var. Aileni, yani evli olanların e, nasıl derler arkadaşlar? Evli olanın beyin tarafından veya hanımın tarafından. Onlar, onların problemleri senin değil. Ama sana da geliyor problemler. Negatif sana da geliyor arkadaşlar. Sevgili terazilerim, evli olanlar. Evin içinde bir nankörlük var arkadaşlar. Bir kadın nankörlük yapıyor. Evli olanlar, nankörlük düşünen bir kadın var. Ona dikkat edin arkadaşlar. Terazi burcu kartını verdi. Çok mükemmel mucize arkadaşlar. Terazi burcunun kartını verdi. Çok güzel mucize. Terazi burçları kalbiniz çok güzel. Mükemmel. Senin para akışın, ailende küslük problemler var. Kuzenlerin olabilir, akrabaların olabilir. Sana bundan nankörlük yapıyor arkadaşlar. Sen onlara iyi, iyi, iyilik düşünüyorsun. Onlar sana kötülük düşünüyor arkadaşlar. Negatif anlamda. Problemleri var. Seni çok aşırı kıskanıyorlar arkadaşlar. Rahat diye, rahatın güzel diye, evliliğin güzel çünkü. Evlilik güzel geldi. Evli olanlar mükemmel mucize geldi. Ama evin içinde bir nankör var. Nankörlüğü sen tanıyorsun. Devamlı problem yapıyor çünkü evliliğinde. Arkadaşlar bir daha tutayım sizin için. Sevgili terazilerim. Evli olanlar için yapıyorum bunu. Evliler için geldi çünkü. Ama ailende bir Ailende problemler var. Annen veya baban olabilir bunlar. Annen babanın evliliği olabilir. Problemli evlilikler var çünkü. Veya da evli olanlar. Mesela beyinin annesi babası olabilir veya da senin annen baban olabilir. Bunlar iyi aile biraz kavga gürültüler var. Problemler var. Aşırı çünkü. Aşırı çok problem var. Sırtına yüklemişsin. Aşırı. Problemleri def edeceksin. Ama ağır ağır arkadaşlar. Terazi burçları senin de mükemmel oldu. Mucizeler geldi. Hava grubu olduğun için çok güzel şansın açıldı. Bir daha tutayım arkadaşlar. Sevgili olanlar için tutuyorum bunu da arkadaşlar. Sevgili bekarlar için, kalbi boş olanlar için tutuyorum. Üç tane de onlar için çekeyim. Sevgili terazilerim için tutuyorum. Bunda kalbi boş olanlar için tutuyorum arkadaşlar. Aa, çok güzel geldi arkadaşlar. Senin beklediğin gibi biri çıkmadı şimdi diyecek karşına bekarlar. Sevgili olmak isteyenler veya nişanlanmak, evlenmek isteyen, yuva kurmak isteyenler. Ama şimdi şu andan itibaren mesela önceleri problemlerim varmış. Problemlerin var. Evlilik durumu olsun, nişan olsun, sevgili olsun. Hiç yüzün gülmediydi. Ama şimdiden sonra mükemmel. Üç ay mı diyen, üç hafta mı diyen arkadaşlar mükemmel. Tam dediğin gibi arkadaşlar. Tam dediğin gibi İkizler Burcu'ndan bir beyefendi olur, hanımefendi olur. Tanışabilirsin. Çok güzel kafa dengi çünkü. Evliliğiniz mükemmel olacak. Başlangıçlarınız çok güzel, nişan, düğün olabilir. Bekarlar çok güzel geldi, mucize geldi. Senin de bütün dilediğin oldu arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Benim diyeceğim bu kadar.